Şehirlerimizde deprem toplanma alanları. Bunlar on beş senedir, yirmi senedir söylenen, konuşulan ama bir türlü hayata geçirilmeyen bir konu. Bu alanlarda konteynerların hazır bir şekilde bulunması, bu konteynerların içerisinde temizlik malzemesinin, konservelerin, yeterli miktarda suyun, temel ihtiyaç maddelerinin, malzemelerinin bulunması ve herkesin hangi toplanma alanında, hangi konteynera gideceğinin daha önceden belirlenmesi, tespit edilmesi çok önemli bir konu. Bunu yıllardan beri konuşuyoruz ama en azından artık Van depreminde ders almadık, Elazığ depreminde almadık, İzmir'de almadık, Gölcük'te almadık. En azından artık bu depremden sonra bu dersi almalı, almamız ve bunları yerine getirmemiz gerekiyor. Tabii bu kolon kesme uygulamalarının cezalarının son derece arttırılması ve denetimlerinin çok sıkı bir şekilde gerçekleştirilmesi, mahalli idarelerin, belediyelerin denetlenmesinde parti ve şahıs menfaatlerinin ülke menfaatlerine tercih edilmemesi, eğitim sisteminde çevre, şehircilik ve doğal afet bilincinin olması gerektiği gibi, gelişmiş ülkelerde olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi öğrencilerimize, yeni nesillerimize verilmesi, öğretilmesi gerekmektedir. Ve tabii bütün bunların sonunda şunu da ifade etmek istiyoruz. Bütün bu tedbirleri alsanız dahi önce ahlak ve maneviyat vizyonundan nasibini almamış siyasetçiler, makam sahipleri, belediye başkanları, denetçiler, mühendisler, müteahhitler, hatta inşaat işçileri en mükemmel yasa ve yönetmelikler ihdas edilse dahi bunları aşıp, bunların etrafından dolaşıp yine de suistimallerin ve olumsuzlukların sebebi olabilirler. Bu nedenle asıl mesele milli görüşün elli seneden beri söylediği gibi insanımızın, yeni nesillerimizin önce ahlak ve maneviyat şuuruyla yetiştirilmesidir. Biz hep diyoruz ki bu depremlerdeki zararlar insan odaklı olmak yerine rant odaklı olmaktan kaynaklanıyor diyoruz. E, insan odaklı olmak yerine rant odaklı olmanın ilacı önce ahlak ve maneviyat şuurudur, bilincidir. Ahiret öncelikli nesillerin yetiştirilmesi.